Moralin bozuk, canın sıkılmış halde. Aslında doğru dürüst sorunun da yok belki fakat hayatta sıkışmış, hiçbir şeyden zevk almaz bir halde misin? Seni tarif ettim değil mi? Sadece 15 dakika sese konsantre ol, rahat bir alana geç. Gel ben seni bu durumdan çıkarayım. Rahat, huzurlu, soluduğun nefesten haz alır hale getireyim. Evet arkadaşlar, gün içerisinde saat fark etmeksizin kendimizi, daha doğrusu bilinçaltımızın gücünü keşfedebileceğimiz, bilinçaltı gücünün farkındalığını aklımıza getireceğimiz gün içi meditasyon çalışmamızı yapacağız yine bugün. Gün içerisinde huzur ve sakinliği yaşayacağız. Gün içerisinde sabah kalktığımız anda ya da sonrasında öğleden sonra, akşam üzeri, gece yatmadan farklı zaman dilimlerinde kendimizi daha huzurlu, mutlu, verimli, negatif durumlarından uzak yapacağız arkadaşlar bu meditasyon çalışmamız bize. Hemen video içeriğinden bahsetmek istiyorum. İlk olarak yine bilinçaltı bilgisi. Bunu hep yapıyorduk. Ta ki bilinçaltımıza yaşadığımız hayatın, fiziksel hayatımızın yine bilinçaltımız tarafından oluşturulduğunu tekrar tekrar ispat edene kadar, somut donelerle ispat edene kadar arkadaşlar hep yapacağız bunu. Daha sonra da biliyorsunuz ki rahatlama ve nefes egzersiz bölümü, sadece 4 tur nefes alıp veriyorduk. Bu bölümde de biliyorsunuz bol düşünceli olan beta frekansından alfaya, daha sonra da teta frekansına geçiş yapıyorduk. Sonrasında anahtar kelime ve dilekle bütünleştirme. Anahtar kelimemizi yine ben söyleyeceğim. Dileğimiz de bu tarz meditasyonlarda gün içi huzur oluyordu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geçiyoruz bilinçaltı bilgisine. Arkadaşlar, bilinçaltımız yaşadığımız fiziksel dünyamızı oluşturur. Bilinçaltımızı oluşturan etmenler ise duyguyla beslenen düşüncelerdir. Bu yüzden düşüncelerimizi kontrol etmemiz, pozitif olanları seçerek duygu oluşumunda bu doğrultuda oluşmasını sağlamalıyız. Bu seçimi yaparken zihnimiz o kadar çok geniş bir alanda çalışır ki okuduğumuz ya da duyduğumuz bir haber hemen zihnimizde bitmek bilmeyen düşünce akışlarına sebep olur. Bu durumda arkadaşlar sakin kalarak sadece pozitif olanları seçip onlar üzerinde aksiyon almamız gereklidir. Yine bu bölümde zihin sistemimizin çalışma sistemi ile ilgili Doktor Alberto Villoldo'nun Yaşlanmayan Beden isimli kitabından bir anekdot paylaşacağım arkadaşlar. Evet, Yaşlanmayan Beden, sayfa 166. Medya bize uzak diyarlarda meydana gelen savaşlarla ilgili haberler verir. Ancak savaş ya da kaç tepkimiz yalnızca yerel koordinatlarla çalışır ve uzağı anlamaz. Felaketle sonuçlanan bir olayı okuduğumuzda üst beyin bunun başka bir zamanda ve yerde gerçekleştiğini kavrar. Ancak savaş ya da kaç tepkisini düzenleyen alt limbik beyine bir vahşet videosu gösterildiğinde bunu şimdi ve yakınlarda gerçekleşiyormuş gibi algılar ve yüksek alarma geçer. Hipokampüsümüz stres ve toksinlerden ne kadar zarar görürse tehlike o kadar yakın ve tehdit edici görünür. Bunların hemen köyün dışında veya kendi dairenizin kapısında gerçekleştiğini düşünürsünüz demiş Doktor Alberto Villoldo. Evet arkadaşlar, hemen hızlı bir şekilde rahatlama ve nefes egzersiz bölümüne geçiyoruz. Yine en rahat olduğumuz pozisyondayız. Kanepe, araba koltuğu, ofis koltuğu hiç önemli değil. Uzanır vaziyette, oturur vaziyette. Gözlerimiz kapalı olursa güzel olur. Açık da olabilir. Tek istisnamız neydi? Kimse bize seslenmeyecek ya da seslendiğinde bizim cevap verme gibi bir lüksümüz olmayacak arkadaşlar. Rahat bir bölümde olacağız. Kimsenin bizi rahatsız etmeyeceği bir alan tercihimizdir. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde hemen burnumuzdan nefes alıyoruz. Belli bir süre tuttuktan sonra ağzımızdan üfleyerek veriyoruz. Evet arkadaşlar, tekrar burnumuzdan derin bir nefes alıyoruz. Belli bir süre tuttuktan sonra ağzımızdan üfleyerek veriyoruz. Çok rahat olalım arkadaşlar. Çok rahat bir pozisyondayız. Bol düşünceli halimizden andaki halimize, yani alfa frekansına geçeceğiz. Bilinçaltımız her zaman ne yapıyordu? Şimdiki zamanda, yani anda yaşıyordu. Evet arkadaşlar, üçüncü kez tekrar derin bir burnumuzdan nefes alıyoruz. Belli bir süre tuttuktan sonra ağzımızdan üfleyerek veriyoruz. Nefesle birlikte hayatımızdaki dert, keder, tasa, bütün hepsinin, bütün sorunlarımızın çıktığını da imajine ediyoruz. Evet arkadaşlar, son kez burnumuzdan derin bir nefes alıyoruz. Belli bir süre tuttuktan sonra ağzımızdan üfleyerek veriyoruz. Evet arkadaşlar, şu an alfa frekansındayız. Şimdiki halimizdeyiz. Artık çoğu böyle zihnimize gelen sorunlar, işte telefon faturaları, işle ilgili sorunlar, telefon etmemiz gereken kişiler falan, bunları hiçbirini düşünmüyoruz arkadaşlar. Hiçbirini düşünmüyoruz. Sadece şu anda bu anı yaşıyoruz. Zaten bu yüzden yapıyorduk nefes egzersizini. Evet arkadaşlar, şimdi bir teknikle teta frekansına geçişimizi yapacağız. Burada her zaman uyguladığımız yine bir teknik. Bozuk para, bozuk para sallanacak, duracak. Her durduğunda biz zihnimizin bir kat derinliklerine gideceğiz. Fiziksel olarak arkadaşlar dedim ya, rahat pozisyondayız ama hani oramız buramız kaşınabilir. Başımız, saçımız hiç önemli değil. Bunları rahatlıkla yapacağız. Sadece sese konsantre oluyoruz. Sesi bir komut olarak algılıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bozuk paramız sallandı. Ses efekti de koydum, duydunuz zaten. Bozuk paranın durmasıyla zihnimizin bir katman derinliklerine ilerledik. Bunu böyle imajine edelim arkadaşlar. Zihnimizin, beynimizin iç kısımlarına doğru ilerliyoruz. Ta ki bilinçli aklımızla bilinçaltımıza en yakın olduğumuz seviyeye ulaşana kadar. Evet arkadaşlar, tekrar bozuk para sallandı. Evet, bozuk paranın durmasıyla zihnimizin bir katman daha derinliklerine ulaştık. Evet arkadaşlar, bozuk paramız tekrar sallandı. Evet, bozuk paranın durmasıyla zihnimizin en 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 derinlerine ulaştık arkadaşlar. Zihnimizin en en derinlerine ulaştık. Ama yetmiyor. Daha derinlere ulaşmak için son bir kez daha bozuk para sallanacak ve teta seviyesine ulaşacağız arkadaşlar. Evet, bozuk paramız tekrar sallandı. Evet, döndü durmasıyla zihnimizin arkadaşlar en derinine ulaştık şu anda. Zihnimizin bilinçli aklımızla ulaşabileceğimiz en derinine ulaştık. Evet arkadaşlar, şu an teta seviyesinde olduğumuza göre hikayemize geçiyoruz. Neydi arkadaşlar dileğimiz? Gün içi huzur. Anahtar kelimemiz. Anahtar kelimemiz söylüyorum arkadaşlar. Küçük bir ot parçası. Evet arkadaşlar, yine sevdiğimiz insanlar var yanımızda. Lütfen bunları imajine edelim. İş arkadaşlarımız olabilir, aile fertlerimizden biri olabilir, yakın akraba dostlarımızla dere kenarında bulunuyoruz arkadaşlar. Doğanın içerisindeyiz. Orada bir etkinlik olabilir. Sadece bir hoş sohbet, muhabbet almışız piknik sandalyelerimizi, oturuyoruz orada, sohbet ediyoruz. Sonra biz ayrıldık arkadaşlar. Biraz uzaklaştık. Şöyle bir derin bir temiz havayı çekelim, bir nefes alalım, biraz yürüyüş yapalım dedik. Kendi kendimize yürümeye başladık. Çoğu arkadaşımızdan uzaklaştık. Kendimiz gidiyoruz, gidiyoruz. Arkadaşlar giderken bir ot parçası gördük. Hani bir şeye de benzetemedik işin aslı, böyle 3 tane yaprağı olan küçük bir ot parçası. Bize değişik geldi arkadaşlar. Böyle çimenlerin içerisinde farklı bir ot parçası. Evet arkadaşlar, lütfen imajine edelim bunları.
Ve bu ot parçasına doğru biz eğildik arkadaşlar. Eğildik, eğildik. Ot parçasını kopardık. Arkadaşlar koparmamızla birlikte, ütopik bunlar tabii ki arkadaşlar. Koparmamızla birlikte o ot parçasının etrafında bir daire oluştu arkadaşlar. Ot parçasının etrafında bizi de kapsayacak şekilde bir daire oluştu. O daire arkadaşlar böyle bir ışıksal bir bütün şeklinde ayaklarımızdan, bizim eğilmiş vaziyetteki ayaklarımızdan, ayak uçlarımızdan başladı bizi içine almaya arkadaşlar. Ve içine doğru bizi almaya başladı ayak uçlarımızdan arkadaşlar. Lütfen imajine edelim. Bütün duyu organlarımızı kullanmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet, zaten ormanlık alandayız, dere kenarındayız. Derenin şırıltısını, sesini duyuyoruz. Hava çok güzel, çok temiz. Çekiyoruz burnumuza. O arada ışık da arkadaşlar, ışıksal bir bütünlük, dairenin içerisindeki ışık bütünlüğü bizi içerisine almaya başladı. Görüyoruz bir de bembeyaz bir ışık arkadaşlar. Ayak ucumuzdan geldi, yukarıya doğru gidiyor. Ayak bileklerimize geldi. Arkadaşlar biz hiç kıpırdayamıyoruz ama korku, panik de hissetmiyoruz böyle. Çok değişik geliyor bize. Arkadaşlar ışık daire yukarıya doğru çıkıyor, yukarıya doğru çıkıyor. Artık diz kapaklarımıza geldi. Ama arkadaşlar çok rahatlatıyor bizi. Ayaklarımız, ayak bileklerimiz inanılmaz rahatladı. Daire yukarıya doğru çıkıyor arkadaşlar. O yerden başlayan daire yukarıya doğru çıkıyor. Bacaklarımız, baldırlarımız, göbek ucumuz her yerimize doğru çıkıyor ve inanılmaz rahatlıyoruz arkadaşlar. Son derece rahatız, inanılmaz rahatlamış haldeyiz. Hani böyle gıdıklar gibi arkadaşlar bizi. Bizim tenimizde böyle gıdıklar gibi ilerliyor ve bizi çok rahatlatıyor. Lütfen arkadaşlar bunları imajine edelim. Devam ediyor arkadaşlar. Devam ediyor. Yukarıya doğru gidiyor. O ışıksal bütünlük devam ediyor daire. Devam ediyor. Yukarıya çıktı arkadaşlar. Göğüs kafesinden daha yukarıya. Boynumuza doğru geldi. Artık son aşamada arkadaşlar baş bölgemize doğru geldi. Biz inanılmaz rahatız. İnanılmaz rahatız. Evet, baş bölgemizden yukarıya doğru çekti gitti, kayboldu. Yukarıya doğru böyle bir ışık gibi arkadaşlar. Gökyüzüne gitti, kayboldu. Biz orada öylece kaldık ama çok rahatız arkadaşlar. Çok rahatız. Evet arkadaşlar, arkadaşlarımız bize arkadan seslendi, ismimizle hitap etti. Biz kendimize geldik. Çok rahatız arkadaşlar. İnanılmaz rahatız. Çok huzurluyuz. Neydi dileğimiz? Gün içi huzur. Evet arkadaşlar, gün içi huzurumuz bizimle olsun diyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere.